Değerli milletvekilleri, Cumhuriyetimizin 100. yılında Gazi Meclisi olarak önceliğimiz hak ve özgürlüklerin korunduğu bir demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü hakim kılacak adımlar atmak olmalıdır. İşe kendimizden başlamalıyız. 599 milletvekili yemin etti, biri hariç. Çünkü siyasi baskı altındaki yargı Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Avukat Can Atalay'ı seçilmesinden bu yana 5 aydır inatla cezaevinde tutuyor. Millet iradesini hiçe sayıyor. Burada meclisimize ve Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a görev düşmektedir. Cezaevinde milletvekili ayıbından Türkiye'nin bir an önce kurtulması gerekir. Meclisimizin öncelikleri arasına girmesi gereken bir başka meselemiz de cezaevlerindeki düşünce suçlularıdır, siyasi mahkumlardır. Gazeteciler hapiste, Merdan Yanardağ, Barış Pehlivan aylardır cezaevinde. Bakın 78'ler girişimi sözcüsü Celalettin Can. Çözüm sürecinde akil insan olarak faydalandığınız bu ismi şimdi aynı görüşleri yüzünden cezaevine koydunuz. Sağlık durumu kötüleşmesine rağmen o ve Barış Pehlivan denetimli serbestlik hakkından faydalandırılmıyor. Keyfi bir biçimde Silivri'de tutuluyorlar. Milyonların Gezi direnişinden suç çıkarma inadı yüzünden yıllarca zindanda tutulup sonunda hukuksuz cezalara çarptırılan aydınlarımız da siyasi mahkumlar arasında. Osman Kavala 6 yıldır, Mine Özerden, Çiğdem Mater, Tayfun Kahraman ve Can Atalay 1,5 yıldır cezaevinde. Milyonların Gezi'deki haklı direnişinin intikamı çok adaletsiz bir biçimde onlardan çıkarılmak isteniyor. Oysa değerli milletvekilleri, Gezi'nin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin 79 ilindeki demokratik protestolara tam 2,5 milyon yurttaş katıldı. Bu sayıdan çok daha fazlası sosyal medyada destek verdi. Meclis sıralarında oturan milletvekillerimizin belki yarısı, belki de daha fazlası o gösterilere ya katılmıştır ya da katılmamışsa bile en azından bir kez yurttaşların tepkisinde haklılık payı olduğunu içinden geçirmiştir. Hal böyleyken şimdi bu 2,5 milyon insanımıza suçlu damgası vurulabilir mi? Milyonlarca üyesi olan bir suç örgütü olabilir mi? Olmaz. Ama işte sarayın baskısı altındaki hakimlere zorla olduruluyor. Hakimler nasıl vermesin o cezaları? Gazetelerde haberler var. İlk Gezi davasında beraat kararı veren hakimlere sonradan yapılmayan eziyet kalmamış. Böylesine bir baskı altında yargı eliyle daha önce beraat verilen isimler şimdi zindana, çürümeye mahkum ediliyor. İdam cezası kalkmamış olsa Kavala'yı asacak, dar ağacı arayacak duruma gelmişsiniz. İddianameler boşmuş, tek bir somut delil yokmuş, soruşturma FETÖ'cü hakim ve savcılar eliyle yürütülmüş, kimin umurunda? Saraydan gelen talimatla hakimler kalemini kırıyor.
Bu haksız ve hukuksuz, bu adaletsiz kararlar belki saraydakilerin hoşuna gidebilir ama milyonların vicdanında asla kabul görmedi ve görmeyecek. Kurucusu olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de davanın tamamen hukuksuz ve tamamen siyasi maksatlı olduğunu kararıyla ortaya koymuş durumda. Ama bizzat kendisi AİHM'in aldığı kararlar anayasamızın üstündedir diye anayasa değiştiren bu iktidar şimdi aynı kuruluşa Türkiye'nin egemenlik haklarını hiçe sayan mahkeme diyebiliyor. Kararlarına saygı duymayız, kulak asmayız diyebiliyor. Değerli milletvekilleri, hak ihlalleri nedeniyle ülkemizi Avrupa Konseyi'nde yaptırım uygulanan ülke konumuna düşürmek AK Parti iktidarının ülkemize yaptığı en büyük kötülüktür. AK Partili olsun, CHP'li olsun 84 milyon olarak hiçbirimiz bu utanç tablosunu hak etmiyoruz. Temennimiz odur ki Anayasa Mahkemesi, Milletvekili Can Atalay ve diğer gezi mahkumları ile siyasi tutuklular için bu adaletsizlikleri bir an önce gidersin.